Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size LucaNet'te alış faturası ve satış faturası nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Başta ne yapıyoruz? LucaNet KOBİ Ticari Yazılım Programı'na giriş yapıyoruz. Gelen ekranda ne yapacağız? Burada tabii ki fatura, alış ve satış faturasını tanımlayacağımız için fatura modülü olan yeri tıklıyoruz. Karşımıza gelen ekrandan da alış faturasını seçiyoruz. Alış faturasında tabii alış faturasını kesebilmemiz için, tanımlayabilmemiz için cari kartı ne yapmamız lazım? Öncelikle cari kartı belirlemiş olmamız lazım. Daha önce sisteme girmiş olduğumuz cari kart tanımlamalarında Umut Ticaret diyelim 001 yazdığım için Umut Ticaret geldi. Umut Ticaret olduğunu onaylıyorum. Bu arada kasa kartı kısmına da istersek ne yapabiliriz? Kasayla ilgili, kasamızla ilgili bilgileri de güncelliyoruz. Ve sağ alt tarafta kaydet butonuna basıyoruz. Kaydet butonuna bastıktan sonra karşımıza Umut Ticaret'ten almış olduğumuz ürünlerle ilgili bilgiler isteniyor. Stok kodu isteniyor. Stok kodu 002 dediğimiz an daha önce sisteme tabii ki stok kodu olarak 002 çamaşır makinesini tanımladığım için çamaşır makinesi geldi. OK diyorum, tamam diyorum. Ve karşıma daha önceden yine sisteme girmiş olduğum birim fiyatları ve diğer bilgileri geldi. Miktar olarak diyelim ki 5 tane çamaşır makinesini aldığımızı varsayıyorum. Bunu 5 miktarını belirledikten sonra zaten birim fiyat da sistemden gelmişti. Burada gördüğünüz tutar kısmı arkadaşlar bunun KDV hariç tutarı olduğunu lütfen unutmayın. Oysa en sağda toplam olan yerde KDV dahil fiyat olduğunu, tutarı olduğunu lütfen unutmayın. Bu bilgileri gördükten sonra stok kartı ile ilgili yapmış olduğumuz bu bilgileri kaydediyoruz. Önce bunları kaydediyoruz. Kaydettiğimiz zaman, şurayı kaydettiğimiz zaman, evet şu anda burada gördüğünüz gibi kaydediyoruz burayı. Evet, burayı kaydettikten sonra şimdi sistemde tabii ki ikinci bir tane kaydımın olup olmadığını ne yapıyor? Bana tekrar soruyor. Diyelim 003 yazdım. Klima geldi. Klimanın da bilgileri zaten önceden sisteme yüklenmişti. Miktar olarak da ben bunu 2 diye yazarsam 2 olarak yazıp bunu da kaydediyorum. Kaydettikten sonra başka da bir ürün yoksa bunları kaydettikten sonra sağ alta kaydet ve tamamlama demem lazım. Eğer bunu yapmazsam ne oluyor? Şimdi şöyle yapalım. Bunu yarım bırakalım. Yani kaydet ve tamamla butonuna basmadan listeye gideceğim.
Ve gördüğünüz gibi şu anda listemde Umut Ticaret'ten 4 tane 1, 2, 3, 4 bir sürü burada gördüğünüz gibi faturalar var ve hepsi tutarları, hiçbirinin tutarı mevcut değil. Aynı zamanda bunu gördüğünde ne yapıyoruz? Öncelikle tek tek seçelim. Şöyle seçiyoruz. Açıyorum. Gördüğünüz gibi ekranda daha önceden yapmış olduğum bu alış faturası ile ilgili bilgiler burada mevcut. Şimdi kaydet ve tamamla diyeceğim. Kaydet ve tamamla dediğimde onun altına düşemez diyor miktar olarak diyor. Hangisiydi? Şuydu. Burada ne yapmıştım? Bunlara daha önce bunlarla ilgili bilgiler tabii ki girmiştik. Miktar olarak buraya 5 yazmışım. Pardon, şurayı kapatalım. Bir daha kaydet ve tamamla diyelim, ne diyecek bakalım. 002 6 yapalım. Kaydet ve tamamla diyelim. 15 yapalım. Evet, bu stokla ilgili daha önceden bizim ne yapmamız gerekiyor? Stoka gidip bu ürünle ilgili bilgilerini güncellememiz gerekiyor. Evet, burada gördüğünüz gibi zaten alış faturasını şu şekilde miktar kısmı, birim fiyat kısmı, bunlar detayları bir şekilde karşımıza geldi. Buradan bu bilgileri doğruluyoruz ve bunu kaydet diyoruz tabii ki. Bakıyorum. Başka da burada bilgi yok zaten.